Sevgili izleyicilerimiz, Şehirden Haberler ekibi ve Şehirden Haberler ailesi olarak sizi bugün Yozgat merkezden selamlıyoruz. İki ortaklı bir işletmedeyiz diyoruz ama tabii bizim bu alandaki faaliyetlerimiz, hizmetlerimiz oldukça geniş. Bakalım Yasin Bey bize bu alandaki faaliyet ve hizmetleri nasıl aktaracak? Sizleri de daha fazla meraklandırmadan programımıza Yasin Bey ile başlıyoruz. Yasin Bey, öncelikle programımıza hoş geldiniz. Nasılsınız?
Hoş bulduk, teşekkürler. Siz nasılsınız?
Biz de iyiyiz, teşekkür ederiz. İki ortaklı bir işletmedeyiz. Buradaki faaliyetlerimiz oldukça yüksek. Devasa projelere imzalarımızı atıyoruz. Ve biz tek bir alanda değil, birçok alanda faaliyetlerimizi sürdürüyoruz. Hedeflerimiz de oldukça geniş. Tabii bunları da sizden dinleyeceğiz ama öncesinde sizi biraz tanıyalım mı?
Merhabalar. Ee, öncelikle hoş geldiniz. İsmim Yasin Korul. Ee, yirmi altı yaşındayım, inşaat mühendisiyim. Ortağım da inşaat mühendisi. Ee, biz öncelikle e, ilk şirketimizden başlayalım. Ee, Korcan Limited şirketi olarak yedi şehirde İç Anadolu'da tüp, e, toptan ticaret, toptan ve perakende olarak tüp satışımız var. Ee, Sivas, Yozgat, Kırıkkale, Kırşehir, Aksaray, Tokat ve Çorum'da. Ee, buralarda elimizden geldiğince İpragaz'ın e, distribütörlüğünü yapıyoruz. Ee, Sorgun'da Regal bayisi olarak e, halkımıza elimizden geldiğince hizmet vermekteyiz. E, ve Sorgun'da akaryakıt istasyonumuz var. Yani halkımıza olabildiğince, elimizden geldiğince e, yardımcı olmaya çalışıyoruz.
Yani eminim ki çok da güzel projelerimiz var tabii ki. Şimdi öncelikle bizim biz ilk işletmemizi biraz daha açıp izleyicilerimize detaylandıralım. Tam olarak buradaki faaliyetlerimiz neler? Ee, sonra diğer faaliyetlerimizi ve projelerimize de değineceğiz sizinle.
Tabii. E, Yozgat ilinde Sorgun ilçesinde e, tüp satışımız var e, İpragaz'ın. E, toptan ve perakende olarak, perakende olarak Sorgun'da, toptan olarak tüm ilçelerinde saydığım yedi şehirde tüp satışı yapıyoruz. Ve Sorgun'da e, Soil markası adı altında akaryakıt istasyonumuz var. Ve Sorgun'da Regal bayimiz var. Tüm beyaz eşya e, ekipmanları bulunmakta bizde.
Peki, bizim bu alandaki faaliyetlerimiz bunlar. Biz farklı hedefler doğrultusunda diğer alanlarda da biz faaliyetlerimizi gösteriyoruz. Öncelikle inşaat mühendisliği de var dedik. Şimdi buradaki projelerimizi de biraz halkımıza, izleyicilerimize, müşterilerimize buradan açalım. Sizden değerli bilgilerinizi şu anda ekran karşısında bekliyorlar. Bu alandaki faaliyetlerimiz de neler?
İnşaat alanında inşaat mühendisi olarak e, optimum uygun maliyetlerle vatandaşlarımıza hem e, anahtar teslim işler yapıyoruz hem de e, emlakçılık olarak onların satmak istediği yerlere arsa ve e, konut taşınmazlarını Uygun olabildiğince onların çıkarına en uygun şekilde satmaya çalışıyoruz.
Peki alım satımlarda dikkat edilmesi gereken en önemli hususlar ve püf noktalar neler?
Yani alım satımda öncelikle biz zaten e, müşterilerimizin her zaman yanındayız. Hani alacağı ürünün, alacağı taşınmazın her zaman uygun fiyatta olması gerekiyor. Onlar için ödeme planının uygun olması gerekiyor ve hiçbir zaman kandırılmaması gerekiyor. Çünkü piyasada çok fazla e, dolandırıcı geziyor maalesef.
Ee, Peki siz e, tüm bunlar doğrultusunda gerekli özeni, güveni, hassasiyeti ve müşteri memnuniyetini halkınıza, müşterilerinize nasıl kazandırıyorsunuz?
E, biz öncelikle zaten e, bizi tanımlayan dört tane kelime var. Güven, kalite, uygun fiyat ve e, güler yüz olarak karşımıza çıkıyor. Ya bunlar bizi tanımlıyor zaten. Bizimle tanıştıktan sonra müşterilerimiz her zaman uygun bir şekilde e, bizden ayrılıyorlar ve her zaman da telefonlarımız onlara açık oluyor.
Yani biz aslında her kesime de hitap edebiliyoruz aynı zamanda.
Evet.
Peki e, tüp konusuna da biraz değineceğim. Biz buradaki e, halkımıza ve müşterilerimize elbette ki en güzel güveni sunuyoruz.
Evet.
E, peki bayilik de veriyor muyuz? En önemlisi bu aslında.
Evet, bu saydığım yedi şehirde İpragaz'a dair, İpragaz, Bizim Gaz e, aynı çatı altında isteyen, her, dileyen herkese e, bayilik veriyoruz.
Peki yavaş yavaş da sonuna doğru yaklaşıyoruz ama e, öncesinde farklı hedeflerimiz de olacak mı?
Evet.
Sadece Yozgat için mi çalışıyoruz? Yani evet, Türkiye'nin seksen bir iline hizmetlerimiz de mevcut bu alanda ama yurt dışı projelerimiz de olacak mı?
Evet.
Daha farklı projelere imza atmak istiyor musunuz?
E, şu an bir iş düşüncelerimiz var e, yurt dışına dair e, e-ticaret olarak. Araştırma aşamasındayız ve hani e, tüpten ziyade biz enerji alanını seviyoruz. Elektrik üretimi olsun, e, mangal kömürü, pelet üretimi e, ve biriket kömürü olarak bir iş fikirlerimiz var. Araştırıyoruz yani.
Bu iş fikirleri doğrultusunda biz de basamak basamak büyümeye, gelişmeye ve projelerimizi de halkımıza sunmaya devam edeceğiz diyoruz.
Evet.
E, ortağımızın ismini tekrar alıp buradan e, kendisine de bir selam gönderelim.
E, Bünyamin Tahsin Coşkun. E, kendisi benim ortağım, kardeşimdir. Her zaman yanımda olmasını istiyorum.
Aslında tebrik ediyoruz gerçekten de. Hem kardeş gibiyiz hem iki ortaklı bir işletmedeyiz ama aynı zamanda genç bir girişimde bulunduk.
Evet.
Böyle bir iş fikri elde ettik diyoruz. Sadece tek bir işle kalmadık. Biz başarıdan başarıya koşuyoruz adeta diyoruz. E, ve Tahsin Bey'e de buradan çok selam gönderiyoruz dedik. E, Yasin Bey'e de çok teşekkür ediyoruz vermiş olduğu değerli bilgileri için. Şu anda bizi izleyen ekran başındaki izleyicilerimize neler söylemek istersiniz son olarak?
Yani biz e, bizi tercih ederlerse eğer e, elimizden geldiğince onların En iyi yani kendilerince kardeşleri, evlatları neyse bize onların yerine koymalarını istiyoruz. Ve sonuna kadar güvenmelerini istiyoruz yani bize.
Çok teşekkür ediyoruz Yasin Bey'e vermiş olduğu bu değerli bilgileri için. Biz de sizi Yozgat Sorgun'dan selamladık diyoruz. Bir sonraki durağımızda görüşmek dileğiyle. Şimdilik hoşça kalın.